Evet gençler, sadece bu salonda benim sesim duyulacak. Sizden rica ediyorum. Sadece biraz konuşup sonra vedalaşacağız. Güzel bir günün anısı olarak bir saat birlikte geçireceğiz. Belki de çok güzel kendinize dersler çıkaracağınız, güzel, çok sıkıcı olmayan birkaç şey söyleyip sizlerden ayrılacağım. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama biliyorsunuz bu okulda büyük abla ve abilerimiz var. Onları uğurlayacağız. sekizinci sınıflar. Onların çok az bir zamanı kaldı, sınava girecekler. Onlar adına, onların bu yolculuğunda, yıllar sonra sizin de gireceğiniz bu sınav hazırlığında onları güzel yolcu edelim. Onları güzel uğurlayalım. Onlar bu okullardan güzel okullar kazanıp gitsinler. Onlara güzel bir anı bırakalım mesela. Beşler, sizden çok güzel dinlemenizi istiyorum. Altılar, sabır etmenizi istiyorum. Yedi, aynı zamanda bu konuşma senin için. Sekiz, bugün senin günün olsun. Az bir zaman kaldı. Hazırlıklar yaptın. Gitmek istediğin okulun üniformasını belki çok istiyorsun. Hayalin belki o üniformayı giymek. Hani olur ya bazen o üniformayı istersin mesela. Hani küçüklüktür mesela, hayalindeki bir meslektir doktorluk. O önlüğü giymek istersin. Öğretmen olmak isteyenler var mesela ileriki zamanlarda. Bugün öğretmeninize bakıp öğretmenim ben senin gibi olmak istiyorum diyenler var. İşte yıllar sonraki hayalinize sesleneceğim. Ama sadece bu salonda benim sesim dinlensin. Yeri geldiğinde de eğleneceğiz. Onun için birlikte tek bir ses olalım. Sekizleri abi ve ablalarınıza az bir zaman kalan şu zamanlarda daha motiveli, daha güzel, şu zor zamanlarda, az zam- kalan zamanlarda daha istekli, daha heyecanlı çalışmalarına gelin hep birlikte onların kanadı olalım, onlara destek verelim. Tamam dediğinizi duyuyorum, katıldığınıza inanıyorum ve başlıyorum. Zamanın birinde o kadar güzel bir tanım yaptı ki. Disiplin nedir? Al bu cümleyi, hayatına uygula. Disiplin nedir? Yüksek sesle söyle Muhammed.
Hocam nasıl?
Diyor ki Muhammed, sevmesem de, sevmesem de, sevmesem de, seveceğim diye bir şey yok illaki. Sevmesem de bir işi yapmak zorundaysam onu yaptırmaya kendime güç yetirebilmemdir. Sevmesem de. Çünkü diyor ki Muhammed, insan hayatta her zaman sevdiği şeyleri yapacak diye bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bazen sevmediği şeyleri de yapmak zorunda kaldığı şeyler var. Eğer ben sevmesem de onu yaptırmaya doğru kendime bir güç gösteriyor. Yapacaksın lan, yapmak zorundasın, yapmalısın diye kendimi yönetiyorsam ben disiplin sahibiyim. Arkadaşlar, bir insanın hayatında disiplinden daha güzel bir kelime olamaz. Bir insan disiplinliyse onu herkes sever. Hep hayatında mutlulukları vardır, başarıları, kazançları vardır. Ne yapacağını bilen bir insandır, hayranlık vericidir.
Her zaman aklında bir plan vardır ve onu uygular. Olsa da olmasa da önemli olan onun için yaptın mı yapmadın mı? Denedin mi denemedin mi? Şimdi biz her gün niye yaşıyoruz? Her gün yaşamayı deniyoruz. Doğru mu? Disiplin sahibi sevmese de yapmak zorunda olduğu şeyleri yapmaya doğru kendini yönetiyorsa disiplinlidir. Ve bir sınav ancak disiplinle kazanılır. Bir insanda bu özellik yoksa, böyle bir yetenek yoksa bu insan disiplinli değil ve bir sınavda kazanamaz. Değil bir sınav hayatında hiçbir zaman başarıları olamaz. Şimdi bir anket yapsak mesela. Hayatınızda dediğim özellik kaçınızda var acaba? Kimlerde var diye sorsam çoğumuz diyor ki mesela genelde seminerlerde hocam biz kendimize söz geçirme konusunda çok başarısızım ben. Kendime söz geçiremiyorum hocam. Bir şey diyorum yapamıyorum. Yapacağım diyorum olmuyor. Hep bir şeyler çıkıyor hocam hayatımda. Hayır diyorum, hayır hayır hayır. Sen bir şey çıkartıyorsun. Bahane üretiyorsun. Bahane böyle bir şeydir. Bahane ilk başta bir kedi gibidir. Gelir sana sırnaşır, sevdirir, sonra bağımlı hale getirir. Hiçbir sınav bahaneyle kazanılamaz gençler. Şimdi